Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda çamaşır makinemizde rezistansla ilgili oluşabilecek sorunlardan bahsedeceğim. Aslında sorduğunuz sorularda bir cevap. Hani diyorsunuz ya, makinem eskisi gibi iyi yıkamıyor, çamaşırlar kirli çıkıyor, kötü koku var. Aslında bunların temelinde tek bir sebep yatmaz. Birden fazla sebep olabilir. Fakat en temel sebeplerden birisi, yani genelde karşımıza çıkan şey rezistansın ısıtmaması. Bu ise rezistansta bir arızanın olduğunu gösterir. Şebeke sularımız aşırı kireçli. Kireçli olduğu için de rezistanslar kireçle kaplanıyor ve zaman içerisinde bozuluyor ya da o kireç tabakası yüzünden makine ısınmıyor. Çamaşır makineleri çamaşırlarımızı sıcak suyla yıkar. Çok sıcak suyla yıkamaya çalıştığınızda ne oluyor? Çamaşırlar çekiyor. Buna göre sıcaklığını ayarlarsınız. Şu anda bizim makinemizin sıcaklığı 60 derece. Cama şöyle dokunduğunuzda suyun ısındığını anlamanız lazım. Elinize sıcaklık gelir. Elimizde ateş ölçer var arkadaşlar. Bakın ölçelim. Kaç diyecek? 42.6, 42 derece, 42.2. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi 42.4. Yani bizim makinemiz suyu ısıtıyor. 43.3 oldu. Isınmaya devam ediyor suyumuz. Bu rezistansın çalıştığını gösteriyor. İyi çalıştığını gösteriyor. Fakat mesela siz almışsınız 60 derece, 90 derece, basıyorsunuz 25 diyor, 30 diyor, 35 diyor. Bu da rezistansta bir sorun olduğunu gösterir. Yalnız şu var, makine çalışır çalışmaz sıcak su üretmiyor. Yani programı başlattıktan sonra bir süre geçiyor. Ondan sonra sıcak suyu üretiyor ve makine sıcak suyla çamaşırlarınızı yıkamaya başlıyor. O yüzden hemen ölçtünüz 30 derece, bozuk demeyin. Kireç nasıl önlenir? Kirecin nasıl önleneceği ile ilgili değişik öneriler var. Biz de okuduk, uyguluyoruz bir kısmını. İşte kalgon kullananlar var. Şebeke suyu için bina girişlerine su arıtma cihazı tarzı cihazlar koyup şebeke suyunu yumuşatanlar var. Ya da zamanı gelince çamaşır makinesi için tamirci çağırıp kireç ve kazan temizliği yaptıranlar var. Bunun önüne geçmek çok kolay değil ama çamaşırlarınızda kötü koku, iyi yıkanmama, eskisi gibi performans göstermeme, çamaşırların kirli çıkması gibi sorunlar varsa arkadaşlar genelde rezistanstan kaynaklı. Anlatacaklarımız bu kadar arkadaşlar. Videoma son verirken beyaz eşyalarla ilgili çektiğim videolarda izlemenizi tavsiye ederim. Kanalıma da abone olarak destek verirseniz sevinirim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler dilerim. Hoşça kalın.